Sayarak askeri helikopterle Meis adasına gitti. Helikoptere F-16'lar da eşlik etti. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'ten ise şartlı diyalog mesajı geldi.
Türkiye'nin haklarını hiçe sayan ve Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini engellemeye çalışan Yunanistan yine bir provokasyona imza attı. Yunan Cumhurbaşkanı uluslararası anlaşmaları çiğnemekten çekinmedi, Meis Adası'na askeri helikopterle indi. Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou, Meis Adası'nda düzenlenen kurtuluş törenine katıldı. Adaya giderkense Lozan ve Paris anlaşmalarını hiçe saydı, uluslararası hukuku çiğneyerek askeri statüden arındırılmış adaya askeri helikopterle indi. Chinook tipi helikoptere 2 F-16 uçağıyla 2 radar uçağı da eşlik etti. Adada askerleri selamladığı görüntülerde böyle kaydedildi.
Θα το κάνουμε όμως με τρόπο έξυπνο και ελπίζω πραγματικά αυτό το βήμα να έχει συνέχεια.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'ten ise şartlı diyalog mesajı geldi. Bölgede tırmanan gerilimden Türkiye'yi sorumlu tutmaya çalışan Yunan Başbakan, tansiyon düşürülürse müzakere masasına ilk oturan ben olacağım ifadesini kullandı.
Είπα χθες ότι ο επίλογος των προκλήσεων θα πρέπει να είναι ο πρόλογος των συζητήσεων. Αν λοιπόν το αντικείμενο της συζήτησης είναι οριοθέτηση
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşebileceğini, buna karşı olmadığını söyledi.